Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 15 Mayıs Perşembe günü bugün açtım fincanınızı. Boğalar, şöyle görün siz de. Şanssızlıklar yakanızı bırakmamış. Anca anca hayatınızı güzelleştirmeye çalışacaksınız. İlk önce sağlığınıza dikkat edeceksiniz. İlk önce sağlığınız ön planda. Sonra gelirleriniz, maddiyatınız, bazı şeyler düzelmeye başlayacak. Ama maddi olarak da çok çekiyorsunuz şu ara. Eliniz çok bol değil. Herkese kızıyorsunuz bu ara. Herkesin gerçek yüzü çıktı diye. Zorlu zamanlarımda elimden bıraktılar diye. Önünüzde bir pasta çıkmış. Hep beraber bir kutlama gibi, bir kazanış kutlaması gibi bir şey yapacaksınız. Olumsuzluklara doymuşsunuz. Şimdi artık olumluluklara doyacaksınız. Ama bir erkek sizi çok geriyor. Bu kimse, oğlunuz mu, eşiniz mi, sevdiğiniz mi ya da arkadaşınız mı, akrabalardan biri mi? Yani bu erkeği kendinize göre uyarlayın. Canınızı sıkan bir kişi var. Karamsarlığa bürünmüşsünüz ama gayet olumlu şeyleri yaşadıkça sevinciniz de mutluluğunuz da gayet de iyi ilerleyecek. Hemen yarın gelecek bir ufak bir paranız var. Bir yerlere davet edileceksiniz gezmeye. Kamburunuz olmaktan vazgeçecekler artık. Sırtınızda başkalarının yükünü çekmeye bıkmışsınız. Yeni bir düzen, yeni bir enerji, yeni bir eşya, bir şeyler istiyorsunuz. İkili oynayan bir erkek yüzü çıktı. Hem başka bir haneye gidiyor hem sizin haneye geliyor. Bir kırgınlıklar, dargınlıklar tamamen bitecek artık. Sanki yüzünüze kapanmış gibi hissediyorsunuz kapıları ama engeller ortadan kalkacak. Gurur duyacağınız kişiler var etrafınızda. Çok pişmansınız. Neden? Uzun yıllarınızı vermişsiniz sanki. Uzun yıllarınızı verdikten sonra da ayrılık olmuş. Sorumluluğu almak istemeyen bir kişi var. Yükselme, baya baya bir yükselmeler yaşayacaksınız.
Siz birini bir yere götürüp getireceksiniz. Yani bir hastaneye mi ya da farklı bir yere mi, ama bir yere götürüp getireceksiniz. Sıkıntı yaratan da size bir kadın var burada. Yani mıy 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 mıy, öyle mi olacak, böyle mi olacak? Yani sürekli bir memnuniyetsiz, sürekli bir sıkıntı çıkartan bir kişi. Tutarsız. Hiç kimseyle de iyi geçinemiyor. Ne kadar birilerinden uzaksınız o kadar rahatınız da iyi olacak. Kulağınızda çok küpe olmuş şeyler var. Düştüğünüz anda maddi ya da manevi ya da hastalık konusunda hiç kimse yok yanınızda. Bazı şeyler kulağınıza küpe oluyor. Ama bir başkaları için artık ağlamayacaksınız. Sizin artık keyif sürme zamanınız. Acıma huyunuzu artık böyle bir merhameti ortadan kaldıracaksınız. Bir engel var, yola gidemeyeceksiniz. Ya biri göndermeyecek sizi ya da gitmenizi istemeyecekler. Ucu ucuna yetiştirdiğiniz bir şeyler var sizin. Yani böyle söylediğiniz halde, tembihlediğiniz halde tam zıttını yapıyor. Tam tersini yapıyor karşınızdaki kişiler. Aile bağlarınız da kopmuş sizin. Aile bağlarınız kopmuş, birazcık gerginlikler var. Eviniz sizin için çok önemli olacak. Çünkü çok fazla evden çıkan biri değilsiniz. Evinizi çok seviyorsunuz. Evde kalmayı çok seviyorsunuz. Evinizde bütün artık lüksümü seçeceksiniz ya da geniş bir ev mi seçeceksiniz. Sizi bunaltmayan bir evin içine geçeceksiniz. Çünkü çok aşırı gezen, her gün her gün gezen biri değilsiniz. O rahatlığı yaşayacaksınız. O hanenizdeki bazı şeyler, eşyalar, badanası, boyası, bazı şeyler sizi sıkıyor. Ama rahat bir, sizi huzurlu hissettirecek bir eve geçeceksiniz. Açık açık yüzünüze karşı bir başkasını sevdiğini söylemiş. Karşınızdaki kişi bu. Eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Açık açık bir başkasını sevdiğini söylemiş. Gönlünü kaptırdığını söylemiş.
Ispatlayacağınız bir şeyler de olacak sizin. Elinizde bir evraklar var. Elinize bir koz geçecek. Telefonun ucunda vaatleri savurup da yerine getirmeyen kişiler var. Kuru kuru gürültü yapıyorlar bunlar. Gelir düzeyinizi çoğaltmak için elinizden geleni yapacaksınız. Tuttuğunuz altın olacak sizin. Çalışıp çabalayıp hanesine çok böyle yağdıracak bir erkek yüzü çıktı. Çok fedakar. Bir ara oturup ağlamışsınız gibi. Bir ara çok oturup ağlamışsınız, bir şeylere sıkılmışsınız, daralmışsınız. Boş vaktiniz geçmeyecek artık sizin. Yani vaktinizi dolu dolu harcayacaksınız. İyi düşünüp iyi kararlar vereceksiniz. Sanki yeter dediğiniz noktadasınız gibi. Yani biri sizi çok bıktırmış. Arkadaşlarınızdan uzak duracaksınız. Biriniz arkadaşlığınızı bitireceksiniz çünkü sizin istemediğiniz, sevmediğiniz bir şeylere doğru sizi sürükleyecek. Bunun farkında olduktan sonra elinizi ayağınızı çekeceksiniz. Etrafınızdan böyle bir candanlık, bir samimiyet görmedikten sonra da yanaşmıyorsunuz. Hele hele ki dedikodulardan çok uzaklaşacaksınız. Dedikodu olan yerden kalkıp gideceksiniz. Burada bunu yapan başka yerde yine dedikoduyu devam ettiriyordur. Sanki bir şeyleri yapıp yapıp sizin üstünüze atan birileri var. O söyledi, o yaptı, o etti diye böyle sanki şey yapıyor. Üstünüze attığı bir şeyler var. Kırgınlık, dargınlıkları sevmediğiniz halde ama birilerine çizgiyi çekmişsiniz.
Yedirirseniz iyisiniz, maddi yönden yedirmezseniz sizden kötüsü yok. Aslında çevreniz için de çok bir şeyler istiyorsunuz, kendiniz için değil. Kendiniz için belki sağlık istiyorsunuz ama çevrenizdeki kişilerin de mutlu olmasını istiyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.